Herkese merhaba. Bu videoda biraz daha zor bir egzersiz göstermek istiyorum. Özellikle karın bölgesi ve bacak bölgesi için. Genellikle ağrıları giderici egzersizleri göstermiştim daha öncesinde size. Çünkü birazcık güçlenelim. Ondan sonra üzerine zor egzersizleri göstereyim dedim. Eğer benim hiçbir ağrım yok, ben direkt güçlenme egzersizlerine geçmek istiyorum diyorsanız ya da ben gevşeme ve ağrı giderici egzersizleri yaptım, iyiyim, biraz da böyle karnım zorlansın, birazcık bacaklarımı böyle zorlu bir şekilde çalıştırdığımı hissedeyim diyorsanız öyle bir egzersiz göstermek istiyorum. Zorlara küçük bir giriş diyelim. Evet, yavaşça sert bir zemine uzanın. Derin bir nefes al. Nefes verirken çok küçük karın bölgesi içeriye, beldeki kasları yere doğru hafifçe ittiğini hisset. Ama bel boşluğun tam kapalı değil. Karın sıkı, kaburga kapalı. Nefes al, nefes verirken sağı çek, yavaşça solu çek. Al nefes verirken çek iyice kendini, dizini başını kaldır. Belinin iyice yere değdiğini hisset. Yavaşça kendini yere bırak. Gelelim nötr pozisyona. Şuradayken pelvis dönük, kuyruk sokumu yere değmiyor. Kuyruk sokumunun yere biraz değmesini istiyoruz. İstemediğim duruş göstereyim. İstediğim duruş. Yani yandan bakıldığında kuyruk sokumundan başına kadar omurgayı dümdüz bir sopa gibi hayal et. Dümdüz olmanı istiyorum. Hafifçe karın kaslarını içeriye doğru sıkı hisset. Belini çok küçük yere doğru kapattığını hisset. Hala bel boşluğun var. Nefes al, nefes verirken sağı uzat, sol dizini biraz çek kendine. Al nefes verirken sağı çek, solu uzat. Şimdi daha önceki videoda da söylemiştim bunu. Hareketler kolay gibi görünebilir. Hareketten çok hareketi nasıl yaptığın önemli demiştim. Bu hareketi şöyle çok rahat bir şekilde belini yere koyarak yapabilirsin. İstediğin kadar. Ama çok fazla zorlayıcı ve kas çalıştırıcı olmaz. Birazcık zoru hissetmemiz gerekiyor. Karın kasını hisset. Sağı uzat. Yavaşça nefes al. Verirken sola uzat. Nötr pozisyonu bozma. Sırtın yerde sağlam. Karın kası sıkı kaslarından, özellikle karın bölgesindeki kaslarından güç aldığını hisset. Bacakların haricindeki diğer bölgelerin hiçbirinin kıpırdamadığına emin ol. Dümdüz bir robot gibi sadece bacaklar.
Ve son. Şimdi ikisi bir. Elleri biraz daha kalçaya yaklaştır. Güç almak için omuzları bastır yere. Nefes al, nefes verirken yavaşça uzat. Getir 90 dereceye. Nefes verirken yavaşça uzat. Al nefes verirken yavaşça uzat. Son bir tane. Getir kendine doğru. Tut bacaklarını aç. Yavaşça kuyruk sokumu yükseldi. Kuyruk sokumunu yere. Dümdüz olduğundan emin ol. Bu sefer bacaklar gitti. Bacaklar gelebildiği kadar sana, kuyruk sokumu da gidebildiği kadar düzlüğe. Birazcık zorlandığını, titreme geldiğini hisset. Tam 90 dereceye kadar dizlerini düz bir şekilde çekemeyebilirsin. O zaman biraz daha ileride kalabilir. Parmak ucu yukarı, kendine. Tavana doğru, kendine doğru. İleriye uzat, kendine çek. Ve biraz daha zorlayalım. Küçük. Nefes al, nefes verirken yavaşça indir aşağıya. Dümdüz. Bir robot gibi, bir makine gibi. Diğer hiçbir yer kıpırdamasın. Sadece bacaklar. Ve yavaşça al nefes. Verirken indir, yere değdirmeden tekrar yukarıya. Al nefes. Verirken indir aşağıya yavaşça. Son iki tane daha. Son bir tane. Ve yukarıdayken tut bacaklarını, nefes al. Nefes verirken bacaklarına doğru uzan. Yükselebildiğin kadar ve yavaşça in aşağıya. Sağı bırak, solu bırak. Derin bir nefes al, uzat ellerini yukarıya. Nefes verirken indir ellerini aşağıya. Bacaklar sağa, başınla sola bak. Ortaya gel yavaşça, bacaklar sola. Başınla sağa bak. Ve yavaşça gel ortaya. Çek dizlerini kendine, nefes al. Nefes verirken omurgaya C şeklini ver. Kıvrıl. Ve yavaşça bırak. Yavaşça yan dönerek kalkabilirsin.
Evet, bu egzersiz biraz daha zorlayıcı bir egzersiz. Özellikle bel bölgesinde fıtık gibi herhangi bir rahatsızlığı olan birisi varsa bunu yapmasın lütfen. Diğer ağrı giderici egzersizleri yapabilirsiniz. Tamamen sağlığınız yerinde olduktan sonra iyiyseniz ya da iyileştiyseniz ondan sonra bu şekilde zorlayıcı egzersizlere geçebilirsiniz. Hareketi yaparken herhangi bir zorlanma, acı ya da rahatsızlık duyuyorsanız yapmayın. Zorlanana kadar, en uç noktasına kadar yapmanıza gerek yok. Hareketin daha minik versiyonlarını, daha küçük sayıları yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.